Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu sınıf coğrafya dersinin ilk ünitesi doğal sistemler. İlk konumuz ise doğa ve insan etkileşimi. Bu konuda bahsedeceğimiz kavramlar ise doğal unsurlar ve beşeri unsurlar. Doğal unsurlar neydi? Doğada kendiliğinden olan, insan eliyle yapılmamış her şey doğal unsur olarak adlandırılır. Örneğin taş, toprak, hava, kum gibi cisimler. Beşeri unsurlar ise insanların ihtiyaçlarını giderebilmek için doğaya müdahale ederek değiştirmesiyle ortaya çıkan unsurlardı. Örneğin yol, köprü, baraj, binalar, insanın yaptığı her şey de beşeri unsurlar içerisindeydi. Şimdi bizim bu doğal unsurların insan yaşamına bir takım etkileri vardı. İlk olarak iklimin insan yaşamına etkisinden bahsetmiştik. İklim insan yaşamını nasıl etkilerdi? İklim, insanların beslenmeleri üzerine bir takım etkileri vardı. Mesela soğuk iklimdeki insanlar, Alaska'daki insanlardan örnek vermiştik. Ne yaparlardı? Balıkçılık ve avcılıkla beslenirlerdi. Burada yaşayan insanlar, soğuk iklimdeki insanlar yılın çok büyük bir kısmı toprak, e, kar altında kaldığı için tarım yapamazlardı. Bu yüzden balıkçılık ve avcılık onların temel besinlerini oluştururdu. E, İkinci olarak örnek verdiğimiz bölge ise Güney ve Güneydoğu Asya ülkelerinde nemli ve yağışlı bir iklim var demiştik. O yüzden insanlar pirinç üretirler, temel besin kaynağında pirinç oluştururdu. Sonra ülkemizden örnek vermiştik. Türkiye'deki gibi kurak iklimin olduğu, yaz mevsiminin kurak geçtiği ülkeler tahıl tarımı yaparlardı. Temel besin kaynağını buradaki insanların buğday oluştururdu. İklimin giyim üzerine etkisi vardı. Bir de neydi? Şimdi sıcak kuşakta sürekli yaz mevsimi yaşandığı için insanlar ince giysiler tercih ederdi. Soğuk kuşakta ise sürekli kış mevsimi yaşandığı için kalın giysiler tercih ederlerdi. Ilıman kuşakta ise yani Türkiye gibi ülkelerde dört mevsim yaşandığı için her mevsim farklı kıyafetler tercih ederlerdi demiştik. Yani sıcak ve soğuk iklimde tek bir mevsim yaşandığı için giysi değiştirme ihtiyacı azdır. Ama ılıman iklimin olduğu dört mevsimin yaşandığı yerlerde giysi değiştirme ihtiyacı fazladır. İklimin konut tipleri üzerindeki etkisi, kutuplar ve çevresi, yani soğuk iklimde insanlar evlerini buzdan yaparlardı. Biz bir buzdan evlere iglo ev demiştik. Nemli yerlerde ise doğal bitki örtüsü olarak ormanlar oluştuğu için insanlar evlerini ağaçtan yaparlardı. Bu ağaç evlere de ahşap ev demiştik. Kurak ve yarı kurak yerlerde ise insanlar evlerini topraktan yaparlardı. Biz bu toprak evlere de kerpiç ev demiştik.
İklim ayrıca nüfus dağılışı üzerine de etki ederdi. E, nüfusun yoğun olduğu yerler dünya üzerinde ılıman iklimin yaygın olduğu, yani e, sıcaklığın, yağışın insan için daha elverişli olduğu yerlerde dünyada nüfus yoğundu. Örneğin A B D'nin doğu, e, doğu kıyıları, Batı Avrupa, Güney ve Güneydoğu Asya kıyıları dünya üzerinde ılıman iklim görüldüğü için nüfusun en yoğun olduğu alanlardandı. Nüfusun seyrek olduğu yerler ise ekvator iklimi yaygın olduğu, yani yıl boyunca sıcak ve nemli, çöl ikliminin görüldüğü, yani yıl boyunca sıcak, kurak veya kutup ve tundra iklimi, yani yıl boyunca soğuk olan yerlerde biz nüfusun seyrek olduğunu söylemiştik. İklim son olarak bitki örtüsü ve tarım ürünlerini etkiler demiştik. Ee, bir yerde etkili olan iklim tipi hem oradaki bitki örtüsünü hem de tarım ürünlerini etkilerdi. Mesela ülkemizde Karadeniz ikliminin yaygın olduğu yerlerde biz karışık yapraklı ormanlara rastlıyoruz. Tarım ürünü olarak da buralarda fındık, çay, mısır gibi ürünler yetiştiriliyor. Akdeniz ikliminde ise bitki türü maki, yetiştirilen tarım ürünleri ise zeytin ve incirdi. Ilıman karasal iklimde ise bozkır bitki örtüsü oluşurdu. Buğday ve arpa burada yetiştirilen tarım ürünlerindendi. Ekvatoral iklimde ise yağmur ormanları oluşurdu. E, tarım ürünleri ise kahve ve kakaoydu. Muson iklimi ise e, muson ormanları bitki örtüsünü oluştururdu. Buradaki temel tarım ürünleri de pirinç ve çaydı. İklimin insan yaşamı üzerine etkisi bu kadar. Bir de yer şekillerinin insan yaşamı üzerine bir takım etkileri var. Onlar nelerdi? Yine nüfusu etkilerdi yer şekilleri. Nasıl etkilerdi? Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yerler yerleşmeyi olumsuz yön etkilediği için bu yerlerde nüfus yoğunluğu azdır diyeceğiz. Yerleşim tipini etkilerdi. Yine yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yerlerde su kaynakları da fazlaysa biz buralarda dağınık yerleşmeler görülür demiştik. Tam tersine yer şekillerinin sade, su kaynaklarının bol olduğu yerlerde toplu yerleşmelere rastlıyorduk. Yer şekilleri bir de tarım ürünlerini etkiler. Tarım üzerine bir takım etkileri var. Mesela şimdi yer şekilleri dağlık ve engebeli ise bu alanlarda tarım alanları azdır. Tarımda makine kullanımına elverişli alanların oranı azdır. Tarımın ekonomiye katkısı düşüktür. Bu yüzden insanlar ne yapar? Tarımın yanında hayvancılık faaliyetlerini de yürütürlerdi. Yer şekillerinin son olarak da ulaşım üzerine etkisinden bahsetmiştik. Şimdi yine yer şekilleri dağlık ve engebeli ise buralarda ulaşım zordur. Yol yapım maliyeti fazladır. Köprü, tünel, viyadük sayısı fazladır diye bilmemiz gerekiyor.
Şimdi doğanın insana etkisi bu kadar. Peki insanlar doğal unsurlar üzerine ne gibi etkilerde bulunurlar? İlk olarak tarımın etkisinden bahsedelim. İnsanlar orman, çayır ve otlakları tarım arazisine dönüştürüp ne yapıyorlar? Doğayı etkiliyorlar. Veya bataklıklar kurutulup yine tarım arazisine dönüştürüp biz doğayı etkilemiş oluyoruz. Veya eğimi fazla olan yerler teraslandırılarak ne yapılıyor? Tarım alanı elde ediliyor. Koy ve körfezler doldurularak yine ne yapıyorlar? Tarım alanına dönüştürülüyor. Denizler, yani suyun olduğu alanları biz ne yapıyoruz? Tarım alanına dönüştürebiliyoruz. Bir de sanayinin etkisi var. Sanayinin etkisiyle yine doğa üzerine bir takım değişiklikler yapmışız biz. Mesela sanayi faaliyetlerinin artmasına bağlı olarak tarım alanları, orman, çayır ve otlak alanlarında azalma görülmüş. Çevre kirliliği artmış ve yine küresel ısınma da sanayiye bağlı olarak artmış. Yine yerleşmenin etkisi e, doğada bir takım değişiklikler yapmamıza sebep olmuş. Nüfus art, e, nüfus sürekli arttığı için ne oluyor? Kentsel yerleşme alanları da sürekli genişliyor. Bu yüzden de biz kentsel alanları genişlemesiyle orman, tarım, çayır ve mera alanlarının yerleşim alanına dönüştürmesiyle ne oluyor? Doğaya müdahale etmiş oluyoruz. Mesela Japonya ve Hollanda gibi örnekler, bu ülkelerden örnekler vermiştik. Şehirsel arazi sıkıntısı çektikleri için ne yapıyorlardı? Kıyıları doldurarak yerleşimi açmışlardı. Son olarak insanların doğaya etkisi, ulaşımın etkisi. Ulaşımın etkisiyle e, ulaşımı daha kolaylaştırmak için daha doğrusu nüfus artıyor, sanayi artıyor, ticaret artıyor, turizmin artmasıyla ulaşım yollarının da gelişmesi paralel olarak ilerlemiş. Biz ulaşım gelişsin diye köprüler, tüneller, işte viyadükler, yollar yapıyoruz. Aynı zamanda yine ulaşım kısalsın diye insan eliyle açılmış iki tane kanaldan bahsetmiştik. Panama ve Süveyş kanalı yine neydi? İnsan eliyle açılmış kanallardı. İnsanın doğaya etkisiydi.